Ya görevli kardeşimiz e, tripodla çekim yapmaya izin vermiyor. Benim de aslında aparatım şöyle küçük bir şey. Yani şöyle göstereyim size. Küçük bir şey. Bunun yasak olduğunu söylüyor yani hani rahatsız edici olarak görüyorlar herhalde, bilmiyorum. Normalde video çekimine izin veriyorlar, hani şeyleri o tarz bir e, yasak yok ama onlar da haklı. Herkes getirip böyle uzun uzun atıp tutsa çekse olmaz. Bir de çi-, çi-, hakka girmek istemedim işin açığı. Şu an gerçekten sıcağı hissediyorum. Değil mi teyzeciğim? Şu an, şu an sıcağı hissediyoruz. Yok yok, onlar haklı. Yani e, görevlinin beni uyarması haklı. Allah ondan razı olsun. Bilmiyoruz sonuçta. Yani e, selfie çubuğu, tripod bu tarz e, kullanım, kullanıma uygun olmadığını söyledi. Onun dışında video çekebiliyorsunuz, canlı yayın yapabiliyorsunuz, sorun olmuyor. Salatu selam olsun sana ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed ve sahbihi ecmaîn. Evet, Efendimizin doğduğu evin yanından geçiyoruz kardeşlerim. Dün de burada duamızı yapmıştık. Evet, bu gidişten girip çıkıyoruz. Buradan sağ tarafta otobüs terminali var. Numara falan olayı yok kardeşlerim. Mahbes bölgesindeki otellerde, otellerde ikamet ediyorsanız hemen biniyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde sizi götürüyorlar. Şu an ciddi anlamda hava sıcaklığını hissettiriyor. Şöyle gösterelim Kabe. Kabe-i Muazzam arkada kaldı kardeşlerim. Biz otele doğru gidiyoruz. O yüzden ee, ücretsiz halk otobüslerine bineceğiz.
Hakkınızı helal edin, yazdıklarınızı okuyamıyorum. Çok sıcak, ekrana bakamıyorum. Telefonum da şu an ateş gibi oldu. İçeride canlı yayını kapatmak zorunda kaldım çünkü görevli tripod kullanmamıza izin vermedi. Yani selfie çubuğu, tripod, kahve içerisinde bunu izin vermiyorlar. Dışarıda problem yok. Çok sıcak şu an kardeşlerim, yüzümde sıcağı hissediyorum. Ama pervaneler çalışıyor. Da sıcak üflüyor. Evet, bakın otobüsleri görüyor musunuz kardeşlerim? Şöyle göstereyim. Otobüsler, e, halk otobüsleri ücretsiz. Oteller bölgesine gidiyor. Durak durak duruyorlar. Bakın umreciler, hacılar, hac zamanında hacılar, umreciler şu an ücretsiz halk otobüslerine biniyorlar. Boş yer var mı onda bilmiyorum. Bir bakalım. Arkadan gidelim, gel teyze. Evet, boşmuş. Tam serin. Şöyle gel teyzeciğim, geç şöyle. Bakın otobüs bu şekilde. Ücretsiz bir şekilde kaldığımız otele doğru gidecek. Ya, garaj var. Garaj değil aslında, tam yakında değil. Evet, e, çok da uzak da değil, doğru. Yürüme mesafesinde terminal var. Girişi burası çünkü. Otobüs terminali var burada. Ücretsiz bir şekilde e, gönderim, ulaşım sağlıyor. Bu şekilde herkes biniyor. Oteller bölgesine gittiği için, servisli oteller bölgesine bu araçlar gittiği için bunu biniyoruz kardeşlerim.
Amin ecmaîn abicim. Allah razı olsun. Bakın kardeşlerim, gelemeyen kardeşlerimize çok dua ediyorum. Ee, buraları bu şekilde paylaşmamın tek bir amacı var. Kendi annemi de düşünüyorum. Onun da okuma yazması yok. Ee, ve YouTube'dan böyle birkaç kanala gösteriyorum, böyle öğretmişim YouTube'u ona. Oradan izliyor, ağlayarak izliyor. Ben onu düşünerek bu kanalı açtım. Onun gibi nice teyzelerimizin olduğunu düşünüyorum. Buranın hasretiyle yanan, görmek isteyen, bilmek isteyen. Tamamen Allah'ın rızanı kazanmak için açtım. Lütfen benim için de dua edin. Benim için de dua edin. Rabbim hac nasip etsin. Korkmayın kardeşlerim, hanım kardeşlerim, annelerimiz, teyzelerimiz, amcalarımız, abilerimiz. Bakın otobüste çok rahat yolculuk yapabiliyoruz. Şimdi biz turla geldik, evet. Ben daha önce deneyimlediğim için, Umre'ye geldiğim için Allah'a şükürler olsun yine nasip oldu. Rahat bir şekilde gidip gelebiliyoruz. Birkaç kere turla gelip öğrendikten sonra sizler de bağımsız bir şekilde hareket edebiliyorsunuz. Kaybolma korkusu yaşamayın. Biz biraz önce kahve içerisinde değil mi? Hülya teyzeciğim, bir teyzemiz e, abdest almaya devi çıkmış.
Evet. Evet.
Farklı bir tur, turun e, şeyi, misafiri. Bizi gördü tabii Türk konuşurken. Tuttu bizi. Çocuğum ben kaldım, çocuğum ben kaldım diye. Yaka kartında numara vardı. Oradaki görevliler var. Hemen görevlinin yanına götürdük. Hemen aradılar. Yaka kartının numara olduğu için. Sonra e, diğer turdan kendi grubuyla gelen e, arkadaşlarını görünce onları da çağırdık. Kavuşturduk. Yani korkma, kendisi de çok cesur bir teyzemizdi. Korkmuyorum dedi. Bekleyeceğim burada dedi. Çünkü muhakkak Türkiye bir görevliye rast geliyorsunuz ve hatta bir gelen görevli, tabii onların yüzlerine çekmek e, yasak. E, beyefendi kardeşimiz, hacı kardeşimiz e, çok konuşuyordu. Çok güzel bir şekilde Türkçe konuşuyor. Teyze korkma, endişelenme. Şimdi ben sizin turun, turdan arkadaşım var. Hemen onları arayacağım. Fotoğrafını çekti, kartını çekti. Tabii daha sonrasında umreci arkadaşlarına denk gelince sıkıntı giderilmiş oldu ama ilgileniyorlar. Evet, elhamdülillah. Helal kazancımızı harcıyoruz kardeşim. Size de dert alıyorsa ne diyeyim? Allah ıslah etsin.
Rabbimin verdiğini Rabbimin yolunda harcıyorum. Kimseye de hesap vermeyeceğim Allah'tan başka. Evet şimdi geldik. Bakın oteller bölgesindeyiz. Buyur esnaf Osman abim, sen gidebilirsin. Yolu aç, biz de gelelim. Vallahi. Gel teyzeciğim. Sen yolu aç. Sen git. Biz de gelelim. Gel teyzeciğim. Evet geldik bu şekilde bakın. Şurada seyyar satıcılar var. Çok ucuza veriyorlar her şeyi içeriden. Daha uyguna veriyorlar. Biz şimdi oteller bölgesindeyiz. Mahbes oteller bölgesindeyiz. Karşıya geçeceğiz. Otelimiz karşıda. Biraz önce bindiğimiz otobüs. Böyle alıyor durak durak götürüyor. Ücretsiz bir şekilde hizmet veriyorlar. Evet şöyle şuradan Kabe'ye gidiyoruz. Meşhur köprüler, oradan geçiyoruz. Bakın buradan da otobüsler bu şekilde ücretsiz bir şekilde gidiyor. Tamam kardeşim yap. Yap sen son nefesine kadar orada hayrını yap. Biz yaptığımız hayırları söylemiyoruz. Dile getirmiyoruz kardeşim. Böbürlenmiyoruz haşa. O kibre, o kibre yapmıyoruz yani. O kibre katılmıyoruz. Allah muhafaza. Şuraya şunu yaptık, buraya bunu yaptık diye de öldüre öldüre bağırıp ortalığa vermiyoruz kendimizi. Teyze su alalım mı? İster misin? Otelimiz burada. Şöyle. Selamünaleyküm. Bize soğuk su verebilir misiniz? Su.
Su.
Aha, soğuk.
Su, su.
Su, su.
Bir milyon.
Selamünaleyküm. Büyük, büyük, büyük.
Büyük beş yıl.
Yok yok, o çok büyük. Yani one liter, one liter, bir litre. Evet. Aynen aynen ondan.
Ha?
Hı.
Ki.
Evet. Bir de küçük alabilir miyiz? Su.
Kutu.
Üç, dört tane de küçük aynen. İnşallah Sınavcığım.
Ha.
Evet geldim çok şükür.
Ha.
Çok affedersin kardeşim, koluma bilezik almadım. Evime borcam kahve takımı almadım. Bir hanım kardeşiniz olarak paramı biriktirdim. Eşimin de rızalığıyla, çocuklarımın da rızalığıyla Umre'ye geldim. Niyetim de o yöndeydi. Birikimlerimi de o şekilde niyet ederek yaptım. Ne kadar yapıyor? Teyze bırakır mısın?
Hadi. Ne kadar toplam?
Ne kadar? Dört riyal.
Buradan bozukları verelim mi?
Aynen. Dört. Şükran. İzleme. Allah Allah. İzleme kardeşim. Allah sizi ıslah etsin, hidayete erdirsin valla. Zor meselesiniz gerçekten. Çok büyük bir sınavsınız. Ama biz kazanacağız. Biz kazananlardan olacağız. Seyyar taksi. Korna çalı çalı gidiyor. Evet, otelimize geldik kardeşlerim. Hakkınızı helal edin. Şimdi Cina-, Ciraneye doğru yol alacağız. Bu yüzden biraz dinleneceğiz. Kardeşlerimizin hakkına girmeyelim. Çekim yapmayalım. Otelimizin içerisindeyiz. Tamam, sen de izlemeye devam et. Biz şov yapalım, sen de izle. Kıskançlığına patlıyorsun be. Vallahi Allah ıslah etsin sizi. Nasip nasip. Nasibiniz olmuyor. Oturup kalkıp Allah'a şükredin, şükredin. Dua edin, size de nasip etsin. Allah'a emanetsiniz kardeşlerim. Ciran'dan size tekrar canlı yapacağım. Allah'a emanet olun.